Evet, çok kıymetli arkadaşlar, Din Kültürü Ahlak Bilgisi L G S birinci ünite örnek soru çözümleriyle şimdi de karşınızdayız. İlk sorumuzla başlayalım. iki bin on altı TEOG sınavında sorulmuş olan sorulardan bir tanesiydi. Çok fazla tartışma yarattı. İsterseniz bu soruyla başlayalım. Bir kader sorusu, e, kader, irade, e, insanın iradesinin kader üzerinde etkili midir diye bir başlığımız vardı. Bunun, bununla alakalı bir soru ki zaten şıklarda da var. Hemen okuyalım soruyu. Evladım, kaderden yine kaderle kaçılır. Hastalık geldi mi tedavi olursun. Başarısızlık çalışırsın. Cahillik mi okursun. Elimden bir şey gelmez demekle Müslüman oturup kalamaz diye cevap verdi babaannesi Merve'ye. Buna göre Merve babaannesini aşağıdaki sorulardan hangisini yönetmiş olamaz? Kader nasıl anlaşılmalıdır? Var mı? Evet, şöyle anlatıyor bakın. Kaderden yine kaderle kaçılır. Hastalık geldi mi şöyle olursun, başarısızlık mı böyle yaparsın, cahillik mi şöyle yaparsın diyerek bir kader anlayışından bahsediyor. Peki Ceyhan'a bakalım. Tevekkül anlayışımız nasıl olmalıdır? Hatırlarsanız birinci e, yapmamız gereken şey neydi? Elimizden gelen sorumluluğu yerine getirmekti. Yani hastalık geldi mi tedavi olursunuz. Hasta olduğunuz zaman doktora gidersiniz. Başarısızlık mı tekrar çalışırsınız gibi. Tevekkül anlayışından bahsediyor muydu? Evet, bahsediyor. Peki ikisini çizdik. İnsan iradesi kader üzerinde etkili midir? Arkadaşlar etkilidir. Zaten kişi dikkat ederseniz cüz'i iradesiyle hastalık geldiği zaman tedavi nasıl olur? Kendi cüz'i iradesiyle olur. O zaman kader üzerinde etkili midir? Evet. Birçok arkadaşımız aslında Denizli'yi bulamayıp o sene işaretlemişti. Ancak Bursa seçeneğine bakınız. İnsan davranışlardan niçin sorumludur? Var mı böyle bir cevap? Buradan bulabileceğimiz? Hayır, yok. O zaman doğru cevabımız burada Bursa seçeneğiydi. İnsana verilen bu özellikleri kullanmak için en önemli nimet hangisidir? Doğruyu yanlıştan ayırmak, hakkı batıldan ayırt etmek, iyiyi kötüden ayırmak gibi. Tercihleri doğru yönde kullanmak. Peki tercihleri deyince ne yapıyor bazen arkadaşlarımız? Şu ikisinin olmayacağı belli. İrade. İrade de olmaz. Neden olmaz? Çünkü insana verilen bu özellikleri kullanmak için en önemli nimet, en önemli önce akıl olacak, sonra irade çalışacak arkadaşlar. Bunu da geçtik. Yukarıdaki verilen bilgiler için aşağıdaki hangisi söylenemez? Tek tek gidelim. İki numarada diyor ki deney ve gözleme dayanmaz. Bakalım. Ee, bitkiler fotosentez yaparak havadaki oksijen oranını dengelemektedir. Biz biliyoruz ki bunu deney ve gözlemlerle ne yapabiliriz? Bulabiliriz. O zaman Söylenemez dediğine göre Adana seçeneğini işaretliyoruz. Bu üçe bakalım isterseniz. Zengin insanlar zekatını verdikçe zengin fakir arasındaki dengesizlik azalacaktır. Evet, toplumsal yasa. bire bakalım. Güneşin yakıtı milyonlarca yıldır hiç bitmeden devam etmektedir arkadaşlar. Çizgisi Allah'ın evrene koymuş olduğu düzen ile ilgiliymiş dört. Bakalım. Evet. Develerin çöl şartlarında günlerce susuz yaşayabilmeleri. Bunu da çizdik. Doğru cevabımız Adana. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir konuyla ilgilidir? Böyle bir soru geldiği zaman hemen yanına yazın diyoruz. Özellikle öğrencilerime her zaman bunu söylüyorum. Her canlı ölümü tadacaktır. Hangi konu? Ecel. Allah'ın izni olmadan hiç kimse ölmez. Ecel. Her can ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ecel. Ölümsüz ve ama hocam ölüm var. Bakın devam edelim. Ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güven dayan. Güven dayan dediğinde ne dedik? Her zaman arkadaşlar tevekkülü yazıver hemen yanına. Kurban oldum. Şunu da şöyle işaretleyiver. Cevap Ceyhan. sekizinci sınıf öğrencisi Yağmur yukarıdaki sorulan tümüne evet cevabı verdiğine göre toplam kaç puan almıştır? Hmm. Demek ki sorunun yanında hepsine evet yazacağız. Evet yazalım. Evet, evet, evet. Eğer doğruysa yirmi beş puan vereceğiz Esma kızımıza. Esma mıydı? Ha, Yağmur. Pardon, öğretmen adı Esma. Din kültürü ahlak bilgisi dersinde öğrencilerine her bir doğru cevabın yirmi beş puan değerinde olduğu sorular sormuş. Alkollü içkiler insanın sadece malına zarar verdiği için mi yasaklanmıştır? Evet. Öyle şey olur mu? Olmaz. O zaman Yağmur buradan sıfır aldın. Daha çok zarar var. Neslin korunması bir toplumun varlığını devam ettirmesi için önemli midir? Evet, önemlidir. Çok önemlidir hem de. yirmi beş puan verdik Yağmur. İnsanın başına gelen her türlü olaydan kaderi sorumlu tutması doğru mudur? Evet. Ya, yok artık. Çalışma çalışma sınavı kazanamaz sonra kader, ne yapayım kaderimde varmış. Böyle bir, böyle bir cevap yok. Allah rızık kazanmayı emek harcama şartına bağlamış mıdır? Rızık kazanmak emek harcama şartına bağlıdır. O zaman biz buna bir yirmi beş puan daha verelim. yirmi beş yirmi beş elli. Al sana Ceyhan. Yağmur'un aldığı puan. Ayet-i kerime aşağıdakilerden hangisi için bir örnek niteliği taşır? Bakalım neymiş ayet? Yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Peygamber ve onunla beraber müminler Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığa ve zorluğa uğramışlar ve sarsılmışlardı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek yakındır. Allah'ın yardımı pek yakındır. Arkadaşlar neden bahsediyor ayet-i kerime? Sizden öncekilerin başına gelenler. Hocam şurayı yakaladım. Orayı yakaladıysan bunu da yakalaman lazım. Fiziksel yok değil mi? Maddeyle alakalı yok. Yani şunları eleyelim derseniz. Emek rızık var mı? Yok. Görünmüyor, çaba yok. Ecel ömür var mı? Evet. Bu da, bu da yok. Bunu da sağladım sana. Cevabımız neydi? Ceyhan oldu.
Arkadaşlar e, kaliteli bir soru. Demek ki hoca buraya yıldızı koymuş. Bakalım neymiş bu kaliteli soru. Gene ya bir yasa sorusu var. Bu yasalarla alakalı yukarıda bir ayet vermiş bize. Nebe suresi altı on altı arasındaki ayetler vermiş. Hangi ilkeler çıkarılabilir diye bize burada sordu. Şimdi bakalım. E, fiziksel yasa arayalım, biyolojik arayalım, emek ve rızık arayalım. Biz yeryüzünü bir döşek, dağlar da onun için birer kazık kılan. Dağlar dediği zaman dağlar, denizler, ovalar, güneş, ay, çiz. Evet, yani var aslında. Şöyle yapalım biz çıkarabiliriz dediğine göre. iki. Biyolojik yasalar. Sizi çift çift yarattık, uykunuzu dinlenme vakti kıldık, geceyi bir örtü yaptık. Evet, üstünüze yedi kat sağlam bina ettik. Sa- bitkiler, sarmaş dolaş bahçeler yerleştirdik. Baktık. Hmm, biyolojide var. bir, iki. Emek rızık gördünüz mü? Pek yok gibi. Ama bir ve iki var. Bir bakalım bir daha. Bakınız ne diyor? Gündüzü geçim sağlama vakti. Çok önemli. Çok önemli. Geçim. Geçim ne arkadaşlar? Rızık, emek. Ya bir soru az kalsın gidiyordu değil mi? Cevabımız neymiş? Bursa. Nerede buldun hocam? Gündüzü geçim sağlama. Gece, geceyi bir örtü kıldık. Geceleyin dinlenirsin ama gündüz ne yaparsınız? Emek sarf eder ve rızkınızı ararsınız. Çok güzel bir soruydu bence. Evet, şimdi bakalım bir soru kaderle alakalı yine. Aşağıdakilerden hangisi doğru kader anlayışına sahip olan kişinin ileri süreceği bir düşünce değildir? Kader inancı insanı sürekli çalışmaya sevk eder, kişinin hayatını anlamlandırmasına yardım eder. Sorularda genelde bu görülecek. Sürekli çalışmaya sevk eder. Evet arkadaşlar, doğru. Kader insanı bir takım zorluklar karşısında sabırlı olmaya davet eder, değil mi? Başımıza gelen musibetlerde evet sabretmemiz gerektiğini öğretir. Kader Allah'ın bizimle ilgilendiğini ve onun gözetimi altında. Gözetim kayyum, değil mi? Unutmayalım. Hani Ayete'l-Kürsi'de geçmişte anlatmıştık. Evet, bizi rahatlatır. Aynen öyle. Kadere inanan bir insan rızkının Allah tarafından belirlendiğine inanır ve bunu elde etmek için dua eder. Arkadaşlar bu cümle yanlış değil. Ancak şurada bir eksiklik var. Biz de hep kazanmada şunu istiyor. Emek, çalışma. Hani A seçeneğinde gördünüz ya, çalışmak. Peki bir insan rızkını kazanmadan önce kazanması için daha doğrusu emek sarf etmek zorundadır. Sorular da zaten özellikle bu yönde geliyor. Unutmayalım. Yukarıda verilen paragrafta aşağıdaki kavramlardan hangisine bir örnek bulamayız? Bir bakalım. Şu aşağıdakine bularak gideceğiz. Bir buğday tanesi sonbaharda tarlaya ekilir ve kışın toprak altında kalır. İlkbaharda güneşte filizlenir. Canlı mı? Canlı hocam. Tamam. Hemen şunu bir çarpatalım. Yaz mevsimi gelince başak olur. Harman zamanı biçilir. Saman ve buğday olarak birbirinden ayrıştırılır. Buğday un olur, ekmek olur. İnsanlar tarafından buğday un olur, ekmek olur, rızık olur. Olur mu? Olur.
İnsanlar tarafından tüketilir. Ya biçilir miçilir falan diyorsun ama ayrıştır diyorsun. Bun, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Emektir. Emek. Ama toplumsal bir yasa görüyor musunuz? Hayır, görmüyorsunuz. O zaman o Adana seçeneğini işaretleyelim gitsin. Gönder yenisi gelsin. Berra'nın verdiği cevaba göre Mehmet aşağıdakilerden hangisini sormuş olabilir? Bir okuyalım. Berra ne dedin? Bir amaca ulaşmak için gerekli olan her türlü önlemi alarak elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra kalben Allah'a bağlanıp ona güvenmek, sonucu Allah'tan beklemek. Bağlanmak, güvenmek, sonucu Allah'tan beklemek. Neydi bunun adı? Tevekkül. Tevekkül var mı aşağıda? Tevekkül, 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 tevekkül. Hepsinde var. O zaman ne yapacağız? Hocam bu bir tanım mı? Evet. Bir şeyin tanımını yapıyor. Mehmet o zaman bir tanım sormuş olmalı. Muhtemelen. Doğru tevekkül anlayışı nasıl olmalıdır? Kaderin tevekküle etkisi nedir? Tevekkülün dini terim anlamı nedir? Tevekkülle kader aynı anlama mı gelmekte? Tevekkül, bir kere şunu bir eledik. Böyle bir şeyden bahsetmiyordu. Tevekkülün dini terim anlamı nedir? Çok yakın değil mi? Bakın ne diyor? İşte şu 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 demektir. Tevekkülün dini terim anlamını sorsanız gidersiniz. Aynen Berra'nın dediğini dersiniz. Peki hocam Adana olmaz mı? Doğru tevekkül anlayışı nasıl olmalıdır? Belki olabilirdi ama şu tanım olduğunu bence şu cümle aslında gösterdi. Onun için Ceyhan seçeneğini işaretledik. Evet. Ne olmuş burada? Sude'nin bir kedisi varmış. Nazlı. Adı Nazlı'ymış kedinin adı. Hasta olduğunda babasıyla birlikte onu veterinere götürürler. Ondan sonra ne yapmışlar? Bakımına büyük özen gösterdiler. Şifa vermesi için Allah'a dua ettiler. Ancak ne yazık ki bir gün hayata gözlerini yummuş. Bu kedi Sude için Nazlı'nın kaybına alışmak çok zor oldu. Ölüm var mı? Var. Ecel gitti mi hocam? Gitti. Peki veterinere götürmek ne demek? Yapılacak olan şeyi yapmak. Sonra da ne yapalım? Allah'ım şifa ver demişler. O zaman tevekkül de yerine getirmişler mi? Evet. Bir, bu olaylar silsilesi gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Gerçekleşene biz ne diyorduk arkadaşlar? Olay gerçekleşti, vuku buldu, ortaya çıktı gibi anlamlar ne diyorduk? Kaza diyorduk. Kaza da gitti ama rızık görüyor musunuz? Ben göremedim. Siz de göremediniz. Tabii. Geçelim bak başka bir sorumuz. Şimdi yukarıda bir paragraf verilmiş. Hangisine cevap olarak verilmiştir? Arkadaşlar bu tarz sorularda soruyu sorun, okutun bakalım bir gerçekten oluyor mu olmuyor mu? Herhangi bir işi yapıp yapmamakta Allah insana irade yani seçme hakkı ve hürriyeti vermiştir. İnsan bu irade ve iyilik etmeyi seçer. Bu irade ile iyilik etmeyi seçer ve gücünü bunu yapmak için kullanırsa Allah iyiliği yaratır. Ha, Allah iyiliği yaratır. İyiliği isterse. Eğer insan kötülük yapmayı seçer, Gücünü bunu yapmak için kullanırsa Allah da kötülüğü yaratır. Ya sen iyilik istersen Allah iyiliği yaratır diyor, kötülük istersen kötülüğü yaratır. Hayır istersen hayır yaratır, şer istersen şer yaratır. Görülüyor ki insan neyi yapmak isterse Allah onu yaratır, hayrı da şerri de buna göre yaratır. Hmm. Allah insan niye yaratmıştır? Allah insanı kulluk için yaratmıştır, ibadet. Var mı? Yok. Gitti. İnsan iradesi sonsuz mudur? Bundan mı bahsediyor? Hayır. Son, sonsuzluktan bahsetmiyor. Allah insanları kötü olarak mı yaratmıştır? Yani hiç öyle bir şeyden bahsetmiyor. Allah insanları temelde iyi yaratmıştır, kötü olarak yaratmış falan böyle bir sorunun cevabı yok. Bakın hayır ve şer. İyi isterseniz iyi yaratır, kötü isterseniz kötüyü yaratır. Hayır, şer Allah'tandır sözünün Türkçesi nedir? Sen kurban olduğum hayır istersen Allah hayır yaratır, şer istersen şer yaratır. Ne yapayım? Vallahi kaderimde bu varmış. Yani olmayacakmış demek doğru bir söz değildir. Yani ve bu cümleyi kullanmak doğru değildir. Hayır ve şer Allah'tandır diyorsanız evet, hayır yaptığı istediğinizde Allah hayır yaratır, şer isterse şer yaratır. Arkadaşlar son bir sorumuz var. Bu ünitede adı geçen peygamberimiz biliyorsunuz Hazreti Musa. Onunla ilgili paragraf var. Diyor ki şu dört tane öncül verdim. Bunlardan kaç tanesi acaba doğrudur diyor. Yukarıya bir bakalım mı? Şöyle göstereyim. Evet, sihirbazların hepsinin birden iman etmesi Firavun'u yola getireceği yerde onu daha çok azdırmıştı. Hatırlarsınız. Firavun Hazreti Musa ve Musa'nın kavmini ortadan kaldırmadıkça rahata kavuşamayacağına inanıp bu arzusunu her fırsatta yerine getirmeye çalıştı. Hazreti Musa Firavun ve kavmini imana çağırmaya devam etti. Israrla devam ediyor. Ancak Firavun ne yapıyor? İnkar ediyor. Allah da onun üzerine tufan, çekirge, haşerat, kurbağa gibi çeşitli azaplar gönderdi. Ancak bunların hiçbiri Firavun'la kavmini yola getirmedi. İnkarlarında inat ettiler demek istiyor. Kaç tanesi doğrudur? Bakalım. Hazreti Musa'nın Firavun ve kavmini imana davetten vazgeçtiği hiç böyle bir şey yok. Yani zaten geçmiyor. İnanılmaz bir hayat boyunca bunlarla mücadele etti biliyorsunuz. Önce Firavun'la, daha sonra da kendi kavmi İsrailoğullarıyla. O zaman bunu çizdik. Bundan bunu doğru kabul etmeyeceğiz. İki, Firavun ve kavminin küfürde ısrar ettiği var mı arkadaşlar? Evet, aynen böyle ısrar ediyorlardı. Bir tane doğru bulduk. Firavun ve kavminin başlarına gelen felaketlerden ibret almadıkları. Hmm. Almamışlar zaten. Defalarca Allah onlara azap göndermiş. İkinci doğruyu bulduk. Sihirbazların imanının gerçek iman olmadığı. Hmm. Sihirbazların imanı gerçek iman olmadığına dair bir şey var mı? Yok ki zaten. Bu bilgi aslında tam tersi bilgi elimizde var. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? İki tane doğrumuz var diyeceğiz. Soru çözümlerinin sonuna geldik. Ee, eğer e, sıkıntı yaşadığınız, sorularda anlamadığınız yerler varsa e, videonun altına eğer yorum yazarsanız oradan inşallah yanıtlamaya çalışırız. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. E, bir sonraki ikinci ünite videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.